Her zaman olduğu gibi her türlü soruya açık olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İl bazında olsun, ilçeler bazında olsun, iki bin on dört yerel seçimleriyle ilgili olsun veya başka konularla ilgili olsun, her konuyu sormanızda herhangi bir sakınca bulunmamaktadır.
Sayın Başkanım, eee, anladığım kadarıyla yaptığınız açıklamada basında yer alan haberlerden eee, bir nevi rahatsızlık duymuşsunuz.
Biz rahatsız değil, kamuoyu rahatsızlık duydu. Bize bunlara cevap verin diye talep geldiği için biz kamuoyundan gelen talepleri ve partilerimizden gelen talepleri dikkate alaraktan e, bu açıklamayı yapma ihtiyacı duyduk. Basındaki bazı arkadaşlarımız görüşlerine elbette ki saygı gösteriyoruz ama sadece Milliyetçi Hareket Partisi için değil, diğer partilerin aday adaylıklarında isimleri geçen arkadaşlarımızı bile e, sanki yani bunların aday adaylığı olmaları gereksizmiş gibi veyahut işte yanlış bir şeye kalkışmışlar gibi insanların e, biraz e, gayretlerini boşa çıkarıcı e, yorumları hoş karşılanmamaktadır. Burada bunu ifade etmemde bir sakınca yok. Evet. <clears throat> Başka soru yok mu?